Hocam koşu bandı mı yoksa eliptik mi daha etkili? Arkadaşımızın aslında sormaya çalıştığı şey şu. Hocam hangisini yaparsam daha hızlı kilo veririm, daha çok yağ yakarım. Kilo vermemiz genel olarak yaptığımız egzersizle değil, tüm gün harcadığımız kalori ve aldığımız kalori arasındaki dengeye bağlı. Yani kalori açığı. 3 dakika civarında anlattığım bir video var şurada. Hemen tıklayarak onu izleyebilirsiniz. Yaptığımız egzersizleri kuvvet ve kardiyo egzersizleri olarak ikiye ayırabiliriz. Kuvvet egzersizleri sizin çalışma esnasında daha çok kaslarınızın zorlandığını hissettiğiniz egzersizler. Bu karın hareketleri, plankler, squatlar, şınavlar, ağırlıkla yaptığınız, makinalarla yaptığınız, pilatesle yaptığınız her şey. Bunlar kuvvet egzersizleri. Bunlar kaslarınızı ve kemiklerinizi daha çok çalıştırıyor. Kardiyo egzersizleri ise sizin nabzınızı yükselten ve çalışma esnasında kaslarınızın değil daha çok nefesinizin zorlandığını hissettiğiniz egzersizler. Koşma, eliptik, bisiklet, hoplamalı, zıplamalı bütün hareketler, halı sahada maç yapma, basketbol oynama, tenis oynama, bunların hepsi kardiyodur. Bunlar da genel olarak solunum ve kalp sağlığı üzerinde olumlu etkileri vardır. Biz bunları hem genel sağlığımız için hem de gün içindeki o kalori açığımıza destek olması için yapıyor olabiliriz. Etkisi çok azdır. Yani gün içerisindeki toplam kalori açığımıza yaptığımız egzersizin etkisi gerçekten çok küçüktür ama vardır etkisi tabii ki. Ancak benzer seviyelerde zorlanıyorsak koşu bandı, bisiklet ya da deminki saydığım her şey ne olursa olsun hepsi benzer seviyelerde kalori yakar. Amacımız kalori yakmaksa, kalori açığımıza destek olması amacıyla bir kardiyo yapıyorsak hangisini yaptığımızın hiçbir önemi yok. Daha fazla kalori yakmak için daha fazla efor sarf etmeliyiz. Yani aslında bizi hangisi daha çok yoruyorsa ve hangisini daha uzun süre yapıyorsak o daha fazla kalori yakar. Siz hangisinden keyif alıyorsanız ve düzenli olarak yapabileceksiniz o en etkilisidir. Yağlardan kurtulmak, kilo vermek komple bir yaşam şekliyle alakalı. Sadece egzersiz yapmayla alakalı değil. Daha fazla sorunuz varsa yorumlara yazın lütfen. Hepsini yanıtlıyorum.